on üçüncü soruya gelip baktığımızda fotosentez yapan bir hücre ile ilgili mitokondri üretilen inorganik bileşikleri kullanabilir. Sitoplazmadaki pH değişiklikleri fotosentez reaksiyon hızını etkiler. Elektron kaynağı için suyu kullanır yargılarından hangisi kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Güzel bir soru sormuş. Mitokondri üretilen inorganik bileşiği kullanabilir, kullanmayabilir. Burada direkt mitokondriden çıkacak inorganik maddeyi kullanacak diye bir şey söyleyemeyiz. Çünkü hani mantıken düşünüyorum, İlla ki ökaryot yapılı bir canlı olamayabilir. Prokaryot yapılı bir canlı olabilir. Sonra baktığımda sitoplazmadaki pH değişimleri fotosentez reaksiyon hızını etkiler diyor. Doğru. Çünkü burada pH değişimi enzimlerin çalışmasını etkiler. En azından bunu söyleyebilirim. Elektron kaynağı olarak diyor su kullanır. Hocam şimdi inorganik madde olarak illa su kullanmak zorunda mı? Yani H iki S kullansa, sadece H iki kullansa olmaz mı dersiniz? O yüzden kesinlik istiyorsak en azından yorumumuz daha mantıklı geleceği olan B seçeneğini daha rahat bir şekilde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya ama güzel soruymuş yani. on dördüncü soruya baktığımızda üç gün boyunca aydınlık bir ortamda bekletilen yeşil bir bitkinin glikoz üretim miktarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiş. Arkadaşlar her gün sanki glikoz üretimi biraz düşmüş gibi geliyor bana. Buna göre bitkinin glikoz üretimindeki değişimin nedeni faktörlerinden hangisiyle açıklanabilir diyor. Bakıyorum, ışık şiddeti azaldıysa fotosentez hızı azalıp ürettiği glikoz üretimi azalmış olabilir. Gayet mantıklı aslında. Bir olabilir. Sonra bakıyorum topraklardaki su miktarı. Arkadaşlar zaten fotosentez için gerekli olan ilk madde hani şu an burada su. Su miktarı azalıyorsa fotosentez hızı da düşmüş olabilir ve üretilen glikoz miktarı da azalmış olabilir. Sonra baktığımda bitkide klorofil miktarının azalması. E, klorofil miktarı azaldıysa soğurduğu yani çektiği su, e, ışık miktarı da azalır. Işık miktarının azalması fotosentez hızının yavaşlamasına da sebep olabilir. Hani buradan en azından bir, iki ve üç diye düşünebilirsiniz. on beşinci soruya geldiğimizde bir canlı fotosentez tepkimeleri sırasında organik besin yanında yan ürün oluşturmuyorsa bu canlıyı mesela hidrojen bakterisi olabilir arkadaşlar bu. Bakın hidrojen bakterisi diye düşünüyorum. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi ben fotosentez yapacaksam bakıyorum bu canlıya düşük şiddette ışık gelmektedir. Olabilir mi? Arkadaşlar olabilir. İlla ki oksijen üretmek zorunda değil. Böyle bir şey diyebilirim.
Sonra baktığımda ama şöyle de olabilir. Şimdi ışık düşük ışık şiddetinde gelirse benim büyük bir ihtimal fotosentez hızımı düşürür. Ama bu oksijen olmuyor diyor. Yok arkadaşlar. Biri olmuyor. Sonra prokaryot hücre yapısına sahip diyor. Benim düşündüğüm gibi düşünürseniz hidrojen bakterilerinde yan ürün oluşmuyor. O yüzden kesinlikle bakterilerden bahsettiğim için hidrojen bakterisi diyorum. Bence kesin prokaryot hücre yapısına sahiptir. Bunu diyebilirim. Sonra bakıyorum. Elektron kaynağı olarak su kullanılır. Hayır. Orada su değil, H iki O değil. Sadece H iki kullanıyor. Yani suyu kullanmıyor. Demek ki arkadaşlar benim düşündüğüm gibi bu bir hidrojen bakterisi. O yüzden kesinlikle prokaryot hücre yapısına sahiptir der. Rahat ederim ama güzel bir soruymuş. Ben bile bir de bir afalladım ama sonradan onun da yanlış olduğunu buldum. on altıncı soruya gelip baktığımızda ototrof canlıların fotosentez sırasında ürettiği oksijen, A T P, N A D P H ve glikoz moleküllerinden hangileri solunum reaksiyonu sırasında kullanılır? Güzel soruymuş arkadaşlar. Biz solunumda oksijeni kullanırız. A T P'yi kullanmayız. Solunumda N A D P değil N A D'lar kullanılır. Glikozu kesinlikle yanma reaksiyonunda kullanırız ve enerjiyi açığa çıkartırız. Buradan cevap bir ve dört şeklinde çıkabilir. on yedinci soruya geldiğimizde aşağıda fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimeleri sırasında gerçekleşen olaylar pozitif, gerçekleşmeyen olaylar ise negatifle gösterilmiş diyor. Buna göre bir, iki ve üç numaralı yerlere gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Işığa bağımlı tepkimede A T P molekülündeki bir fosfatın kopması gerçekleşmez demiş. Doğru. Işıktan bağımsız tepkimede ise bu A T P'den fosfat kopar. Yani buraya artı gelmek zorunda. Daha sonra ışığa bağımlı tepkimelerde su molekülünün iyonlarına ayrışması gerçekleşir. Doğru. Işıktan bağımsız reaksiyonda böyle bir şey yoktur. Daha sonra ışığa bağımlı tepkimede karbondioksit molekülünün indirgenmesi gerçekleşmezken ışıktan bağımsız tepkimelerde gerçekleşir. Bu da artı olacak. Üçünün de artı olduğu şıkkı bulmamız lazım. Buradan A seçeneğini rahatlıkla bulabiliriz. İkinci testimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Üçüncü testimize başladık. Birinci soruya baktığımızda fotosentez sırasında hücrede ışık, besin, oksijen ve karbondioksit faktörlerinden hangilerinin miktarı azalır diyor. Şimdi arkadaşlar fotosentez sırasında demiş. E, ışığın miktarı ne kadar fazlaysa o kadar fazla fotosentez yapabilirim. E, besinin miktarı artar. Açığa çıkan oksijenin miktarı artar. E, karbondioksit kullanıldığı için azalır. Basit bir soru olmuş bu. Yalnız dört seçeneğini işaretlemişsinizdir. İkinci soruda bitkilerde Olaylarından hangileri sadece gündüz gerçekleşir demiş. Ona göre düşünelim. Hücrede karbondioksit miktarı azalıyorsa fotosentez yapıyordur. Sadece gündüz gerçekleşir, doğru. Glikozun karbondioksit ve suya parçalanması bizim gözümüzde solunumdur. Gece gündüz gerçekleşir. Gitti. Işık enerjisinin kimyasal bağ enerjisine dönüşmesi diyor. Işık enerjisi kimyasal bağ enerjisine dönüşüyorsa bu sadece gündüz gerçekleşir. Kimyasal bağ enerjisi A T P'ye dönüşüyorsa hocam bunun gece gündüz gerçekleşmesi gerçekleşebilir. O yüzden buradan cevabımız bir ve üç şeklinde çıkar. Üçüncü soruya baktığımızda bitki hücrelerinde gerçekleşen glikoz sentezi yapma, karbondioksit molekülünü kullanma, oksijen gazı üretme, protein sentezleme olaylarından hangileri şapkalı mantar hücrelerinde de gerçekleşir diyor. Şimdi arkadaşlar şapkalı mantar hücreleri zaten fotosentez yapmaz. Bakın bunu bilseniz. Hocam glikoz sentezi yapmaz, hazır olanı kullanır bir. Karbondioksit molekülünü kullanmaz, üretir, gitti. Oksijen gazı fotosentez yapamadığı için üretemez, gitti. Tek benzer özellikleri var. Ribozom bulundukları için ikisi de protein sentezi yapabilir dersiniz. Rahatlıkla bunu bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Güzel soruymuş ama. Dördüncü soruya baktığımızda bir bitkinin iki farklı hücresinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Tutmuşlar X'te karbondioksit molekülü kullanmış, su molekülü iyonlaştırılmış, glikoz molekülü nişastaya çevrilmiş, glikoz molekülü inorganiklerine kadar parçalanmış, protein sentezi yapmış, D N A molekülünü eşlemiş diye vermiş. Bakalım. Bu hücrelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru diyor. Bakmamız lazım. X hücresi ışık enerjisini kullanarak karbondioksit molekülünü kullanır, su iyonlarını ayrıştırır, glikoz molekülünü nişastaya çevirebilir. Gayet mantıklı. Y hücresi oksijenli solunum yapıp glikozu parçalar, protein sentezi yapar, D N A'sını eşler. Mantıklı. X hücresi yaprak hücresi olabilir. E, fotosentez yapıyorsa yaprak hücresi olabilir. Y hücresi meristem doku hücresi olabilir. Evet, orada zaten solunum gerçekleştiriyor. Fotosentez olmaz. Bu da doğru. Buradan cevabımız bir, iki, üç, dört şeklinde çıkar. Gerçekten bakın bu da güzel soruymuş. Beşinci soruya gelip baktığımızda aşağıda yaprağın ne kesiti verilmiştir? Arkadaşlar üst epidermis, palizat parankiması. Bakın şuna üst epidermis, palizat parankiması, sünger parankiması ve alt epidermis farklılaşmasıyla oluşmuş stoma. Buna göre numaralandırılmış hücrelerde olaylarının hangileri ortak olarak gerçekleşir diyor. Şimdi polipeptit sentezi protein sentezidir. Biliyorsunuz ribozom bütün hücre yapılarında ortaktır, bulunması gerekir. O yüzden polipeptit sentezi buradaki dört yapıda da ortaktır. Eğer sentez yapıyorsanız kesinlikle su üretebilirsiniz.
Doğru. Ama karbondioksit kullanıyorsanız bu fotosentez yaptığınız anlamına gelir. Tamam, palizat parenkiması fotosentez yapar. Sünger parenkiması fotosentez yapar. Stoma alt epidermis farklılaşmasıyla oluşmuştur. Yapar. Ama üst epidermis fotosentez yapamaz. Bu ortak değildir. Fotoliz demek fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonun başladığı anlamına gelir. E daha demin biz üst epidermis fotosentez yapamaz dediğimiz için fotoliz de gerçekleşemez. ikide, üçte ve dörtte varken birde olmadığı için onu da dahil edemeyiz. Buradan cevabımız bir ve iki şeklinde çıkar. Altıncı soruya gelip baktığımızda aşağıda fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimeleri sırasında gerçekleşen bazı olaylar eşleştirilmiştir diyor. Buna göre yukarıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğru diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, eşleştirmelere bakacağımız için hemen doğru bir şekilde bakalım. Birinci eşleştirme organik besin sentezi ışığa bağımlı reaksiyonda gerçekleşir. E T S görev alır demiş. Saçma. Bir gerçekleşmeyecek. Suyun fotolizi gerçekleşir. Doğru. N A D P molekülü yükseltgenir. Doğru. Burada herhangi bir hata yok. Sonra A T P molekülüne fosfat eklenir. A T P'ye dönüşür. Karbondioksit molekülü indirgenir ve organik besin sentezinde kullanılır. Doğru. Arkadaşlar birinci eşleştirme yanlış. Yani organik besin sentezini buraya, E T S'yi buraya alsaydık doğru olurdu. Ama iki ile üç burada kesinlikle hatasız verilmiş. Bu yüzden buradan D seçeneğini bulabiliriz. Yedinci soruya geldiğimizde yanda fotosentezini etkileyen bir faktör ile ilgili değişim grafiği verilmiştir. Buna göre X yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. Arkadaşlar ışığın dalga boyunu hatırlıyorsanız çizmiştim ama yine şuraya bir daha çizeyim. Işığın dalga boyu düşünüldüğünde şöyle bir dalgalanma görürsünüz. Mor ve kırmızı tepe yapar, yeşil ise aşağıda kalır. Işığın dalga boyu yazamam bir kere. Karbondioksit miktarı artışına bağlı fotosentez hızı önce artar, sonra yaprağın yüzey alanı ve stoma sayısı değişmediği için belli bir zaman sonra sabit kalır. Mesela bunu söyleyebilirim. Işık şiddeti de aynı şekilde yaprak sayısı ve stoma sayısı belli bir zaman sonra değişmeyip artmayacağı için belli bir süre fotosentez hızı artar, sonra yine sabit kalır. Işık şiddetini de yazabilirim ama ışığın dalga boyu kesinlikle yazılamaz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sekizinci soruya geldiğimizde bitkilerin bulunduğu ortamda havanın neme doyması, ortamdaki su miktarının artması, ışık şiddetinin azalması durumlarından hangisi fotosentez olayını olumsuz etkiler demiş. Güzel soru arkadaşlar. Hava neme doyarsa fotosentez hızı olumsuz etkilenir ve yavaşlar. Doğru. Yani olumsuz etkileyecekse bunu olumsuz yazabilirim. Ortamdaki su miktarının artışı fotosentez hızını olumsuz değil olumlu yönde etkileyebilir. Sonra ışık şiddetinin azalması, zaten herkes düşünmüştür bunu. Fotosentez hızını olumsuz etkileyip yavaşlatabilir.
Buradan bir ve üç olumsuz etkiler diyebiliriz. dokuzuncu soruya geldiğimizde fotosentez sırasında üretilen A T P, N A D P H, glikoz ve vitamin moleküllerinden hangileri sitoplazmadaki metabolik tepkimelerde görev alır demiş. Bu arkadaşlar güzel bir soru. A T P ile N A D P H fotosentez sırasında e, ışığa bağımlı reaksiyonla ışıktan bağımsız reaksiyon arasında devreder. Sitoplazma bu ikisi çıkamaz. Ama glikozla vitamin aynı şekilde sitoplazmadaki metabolik faaliyetlerde tekrardan görev alabilir. O yüzden buradan üç ve dört seçeneğini işaretleyebilirsiniz. onuncu soruya gelip baktığımızda aşağıda kloroplastın yapılarında gerçekleşen bazı olaylar eşleştirilmiştir diyor. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangisi yanlış diyor. Bakalım. Granalarda hidrojen iyonlarının taşınması N A D P'ler tarafından hidrojenler taşınır. N A D P H'a dönüşür. Doğru. Stroma'da A T P'nin hidrolize uğraması A T P'ler e, A D P'ye dönüşür. Bu da doğru. Granada N A D molekülünün indirgenmesi diyor. Arkadaşlar diyoruz ki şimdi N A D molekülü değil, biz fotosentezden bahsediyoruz. N A D P demeliydi. Burada bir hata var. O yüzden bunu sileriz. Buradan da cevabımız sadece yalnız üç şeklinde çıkar. Ama çok güzel sormuşlar. Şuradaki P'yi fark etmeyen bunu da doğru diye almıştır. on birinci soruya baktığımızda fotosentez tepkimeleri sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre numaralandırılmış olayların ışığa bağımlı tepkimeler, ışıktan bağımsız tepkimeler sırasında gerçekleşenleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar tekrar A B yazacağız gibi duruyor. N A D P'ler N A D P H'a dönüştüyse ışığa bağımlı reaksiyonda gerçekleşir. Tabi tam tersi de ışıktan bağımsız reaksiyonda gerçekleşir. Bu doğru. Sonra baktığımızda A D P'ler A T P'ye ışığa bağımlı reaksiyonda gerçekleşir. Sonra bunun farkındaysanız tekrar dönüşü nerede gerçekleşir? Işıktan bağımsız reaksiyonda gerçekleşir. Bu da doğru. Sonra arkadaşlar beşinci reaksiyona baktığımda bakıyorum hemen. Hocam beşinci reaksiyona baktığımda suyun hidrojenlere ve oksijenlere ayrılması ışığa bağımlı reaksiyonda gerçekleşir. Yani hocam A'lar bir, üç, beş olacak. bir, üç ve beş. Diğeri de iki ile dört olacak. Yani C seçeneği şeklinde çıkacak. Gerçekten güzel soruymuş. Yani reaksiyonun hangi basamağında ne olduğunu ciddi anlamda yorumlatıyor. Güzel soru. on ikinci soruya geldiğimizde aşağıdaki cam kaba elodea bitkisi yerleştirildikten sonra mor ışık ile aydınlatılmış. Yani fotosentez hızı artsın diye aslında iyi uğraşmışlar. Bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru diyor. Bakıyorum. Mor ışık yerine yeşil ışık verilirse deney tüpünün üstüne çıkan gazın çeşidi değişebilir demiş.
Şimdi arkadaşlar ben burada mor ışık değil yeşil ışık versem artık en azından buradaki gazın miktarının en azından değişeceğini söyleyebilirim. Beherdeki su seviyesi zamanla artar diyor. Beherdeki su seviyesi zamanla artar mı derseniz düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu soruda şöyle bir sıkıntı gördüm ben. Ee, o yüzden biraz düşünmek fırsatı tanıdım aslında kendime. Çünkü e, mor ışık yerine eğer ki biz yeşil ışık verirsek fotosentez hızını düşürürüz. Bu sadece açığa çıkan gaz kabarcık sayısını azaltır. Çeşitini azaltmaz. O yüzden mesela bu saçma bence. Sonra beherdeki su seviyesi zamanla artar diyor. Tamam, içerideki gaz çıkışı arttığı için belki buradaki sıvının birazı dışarıya çıkıp beherdeki su seviyesini zamanla arttırabilir. Böyle bir yorum yapabiliriz. Doğru olabilir. Sonra mor ışık yerine turuncu ışık verilirse deney tüpünün üstüne çıkan gazın miktarı artar diyor. Mor ışıkta fotosentezi daha yüksek olduğu için aslında mantıken düşünüldüğünde hocam açığa çıkan gazın miktarı azalmaz, artar diyebilirsiniz. Yani bu da biraz saçma olmuş olur. Cevabın yalnız iki olması lazım. Ama yalnız iki olabilecek tek bir şık var. Yalnız birin yanına bir çizgi daha koyarsınız. Bunu yalnız iki yaparsınız. Anca cevap o şekildeyken doğru olur bence. Çünkü soruda sanki bir sıkıntı varmış gibi geldi bana. on üçüncü soruya gelip baktığımızda bitkilerde gerçekleşen bazı olaylar, olaylar aşağıda verilmiştir diyor. Su molekülü iyonlaşır, karbondioksitin indirgenmesi gerçekleşir, A T P sentezi gerçekleşir demiş. Buna göre bu olayların gerçekleştiği tüm canlılarda diyor. Bakın burada risk var. Tüm canlılarda aşağıdakilerden hangisi ortaktır diyor. Hocam çift katlı zarlı organel sadece ökaryotlarda bulunur. Oysa ki tüm canlılarda çift katlı zarlı organel bulunmaz. Oksijen gazı açığa çıkartırlar diyor. Zaten suyu iyonlaştırıyorsanız suyun hidrojeni N A D P'ler tarafından tutulurken oksijen atmosfere verilir. Evet hocam bu ortak özelliktir. Organik besin sentezini sağlar. Zaten siz burada özellikle fotosentezden bahsettiğiniz için her türlü organik besin sentezinin gerçekleşeceğini kabul edersiniz diğer canlılar içinde. Mesela bu da dikkat içeren bir soru. on dördüncü soruya geldiğimizde X türü bir bakterinin bulunduğu ortamdaki oksijen miktarının değişimi aşağıda verilmiştir diyor. Farkındaysanız oksijen miktarı belli bir seviyeye kadar artmış. Sonra oksijen miktarı o şekilde sabit kalmış. Diyor ki buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. T sıfır T bir zamanında X canlısı solunum yapmaktadır. Şimdi bakıyorum hocam, solunum yaparsa T sıfır ile T bir arasında oksijen miktarını arttırmaz. Doğru. Böyle bir yorum yapabilirim. T bir T iki zamanında ışık şiddeti artmış olabilir. Buna bağlı belki canlı fotosentez de yapmış olabilir. T iki T üç zamanında fotosentez durmuştur. O yüzden oksijen miktarının artışı da durmuştur mu diyeceğiz. Oksijen miktarı sabit kalmış. Buna bakalım arkadaşlar. X canlısı ototrof beslenmektedir diyor.
Kendi besinini kendi üretmiş olabilir çünkü oksijen miktarını arttırdığı gözleniyor. Yani fotosentez yapabiliyor. X canlısı suyun fotolizini yapmaktadır. Suyu fotoliz ederse oksijeni atmosfere verebilir. Doğru. Şimdi arkadaşlar sadece şöyle bir şey var. Oksijen miktarındaki artıştan bahsediyorsa bu oksijen miktarındaki artış burada da sabit kalmış. Yani fotosentez durmuş olamaz. O yüzden mesela burada sanki C seçeneği bana yanlış gibi geliyor. Tamam, T sıfır, T bir, T bir, T iki zaman arasında yorum yapabildik ama bu arada fotosentez dursaydı oksijen miktarı sabit kalmaz, azalırdı. O yüzden sanki C seçeneği yorumu yapılamaz, daha mantıklı geliyor bana. on beşinci soruya geldiğimizde aşağıdaki şekildeki gibi uygun sıcaklıkta hazırlanan deney düzeneğinde bir süre sonra gaz kabarcıklarının çıktığı gözlemlenmiş diyor. Güzel bir soru. Sıcaklık uygunsa gaz kabarcıkları çıkıyorsa demek ki fotosentez yapabildiğini düşünürüz biraz. Buna göre e, durumlarından hangilerinin yapılması açığa çıkan gaz kabarcığının sayısını arttırır demiş. Gerçekten güzel bir yorum sorusu bu. Cam kaba pipet ile hava üflerseniz ortama karbondioksit koymuş olabilirsiniz. Bu da kabarcık sayısının artışında faydalı olabilir. Işık şiddetini arttırmak demiş. Evet, ışık şiddetini arttırırsam fotosentez hızını arttırırım. Bu da açığa çıkan oksijen miktarını arttırabilir. Cam kabın hacmini arttırmak. Hacmini arttırmanın çok fazla faydasının olacağını düşünmüyorum. Kabın sıcaklığını düşürmek. Zaten fotosentez şu an oluyormuş. Kabın sıcaklığını daha da düşürürsek fotosentez hızını azaltmış oluruz. Bu da gaz kabarcığı sayısını arttırmaz, azaltır. Buradan cevabımız bir ve iki şeklinde çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Dediğim gibi hani yapamadığınız ya da kafanıza takılan bir soru olursa arkadaşlar yine bize sorun. En azından ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.